Çelik açıklama yaptı. Ne bileyim ben, yani hükümet adına açıklama yaptı. Diğer partiler var. Davutoğlu'ndan.
Mesele yaşam hakkı ihlaline kadar geldiyse orada çok daha ani, çok daha e, hızlı refleks verilmesi ya da daha acil önlemlerin alınması için de e, gerekli basıncın oluşturulabileceği bir ortamın yaratılması lazım. Hani bunu biraz da bizim sağlamamız lazım.
Hı hı.
Çünkü maalesef ülkeyi yönetenlerin teşvik ettiği e, bir e, işte nefret ortamından söz ediyoruz. Bir saldırganlık ortamından bahsediyoruz. Sizin söylediğinize benzer şekilde hem sosyal medya kampanyaları, yani linç kampanyası devam ediyor bir yandan, e, hem de işte asılan afişlere ilişkin biliyorsunuz yine sosyal medyaya da yansıdı, bazı sokak aralarında asılan e, çok ciddi tekrar katliamı işaret eden, nefreti işaret eden ırkçı e, pankartlar asılıyor e, sağa sola.
Hı hı.
E, bunlarla da desteklenen bir e, süreçten söz ediyoruz. E şimdi normal koşullarda e, bu ülkede yaşayan herkesin can güvenliğini sağlaması gereken e, bu ülkeyi e, devlet, ama bu devleti yönetenlerin maalesef organize ettiği bir saldırganlıkla baş etmeye kalkışınca umudumuzu oraya bağlama ihtimalimiz yok. Bu yüzden aslında umudumuz yine işte toplumsal güçlere dönüyor. Devleti saldırı yapmaktan vazgeçirmek ya da en azından bu saldırıların önlenmesi için tutum almaya sevk etmek için bile e, çok ciddi belki de şeyleri feda etmek durumunda kalacak bugünkü işte toplumsal muhalefet, demokrasi güçleri.
Hı hı.
Ama sizin de dediğiniz gibi eğer bunu yapmazsak e, bu, e, bu katliamcı zihniyetin nerede duracağını e, kestirmek çok e, kolay değil. E, biraz evvel e, Elif e, iki bin on beşi hatırlattı, Nisan yedi Nisan sonrasını hatırlattı.
Hı hı.
E, sokağa çıkma yasağı dönemleri ve orada kentlerin yıkılması ve e, ortaya çıkan korkunç tabloyu hepimiz biliyoruz. Yani durma noktasının ne kadar ileride bir yerde olduğunu biliyoruz.
Evet, evet.
E, bu yüzden de e, gerçekten yapabileceğimiz en maksimum seviyede hani e, aktivite ya da etkinliği gerçekleştirmek önemli.
Hı hı.
Tabii ki burada sizin de altını çizdiğiniz şey e, örgütlü bir mücadele. E, örgütlü, daha e, planlı programlı bir hani karşı mücadeleyi e, organize etmek önemli. Aslında bugün konuşmuyoruz tabii ki bunları. Bunları daha önce de çok kere konuştuk değişik vesilelerle. Aslında bunun artık aciliyetini göstermesi bakımından belki bu saldırı hani ayrıca bir e, önemde görülebilir. E, yani artık e, tüm demokrasi güçlerinin e, hızlı bir şekilde e, bu birlikte mücadele hedefini gerçekleştirmesi e, Önemli.
Ve orada savunmasız bir kadını e, ve o şekilde katlediliyor. Bu çok ağır bir şey. Yani sadece H D P'ye yönelik bir şey olarak algılamıyoruz zaten. Kimse de öyle algılamamalı. Yani orada evet kimliği Kürttür. Kürt kimliği H D P'nin yürüttüğü siyasetin önemli yönlerinden birisidir. Ama bu tüm Türkiye halklarına yapılmış bir saldırıdır. Bunların karşısında durulmadığı müddetçe bu buradan beslenmeye devam edecekler. Yani buradaki bu saldırıdan beslenmeye devam edecekler. Ee, sabah akşam H D P'ye yönelik bu öfke politikası, yani yayın politikaları, kendi parti politikaları, siyasetçilerin dili, ne zaman bir siyasetçi sivrilmeye çalışsa bakıyoruz orada H D P ve e, özgün olarak da e, Kürt halkına yönelik e, söylemleri, ırkçı söylemleri gelişiyor.
Şey değil yani, tam bir e, siyasi cinayet. Hedef belli. Hedeftekinin kim olduğu önemli değil. Siyasi partiye giriyor. Çünkü o siyasi parti içindeki herkes onun e, düşmanı ve ölümü hak ediyor. yirmi dört saat her yerde nefret söylemi var. Yani bu nefret söylemlerinin getirdiği bir atmosferde organik cinayetler, merkezden organize edilenler, Sadat'tan organize edilenler, kontra yapılar, e, derin yapılara bağlı olanlar, Gladio'ya bağlı olanlar, o kadar çok e, katliam için eğitilmiş e, elemanlar var ki bunlar muhalefet, başta e, Kürt e, halk muhalefetine, sol sosyalist e, insan hakları savunucularına kadar herkesi hedefine almış. Yani tek çare tek yürek olmak, e, sokakta, iş yerinde, evde, mahallede, her yerde kenetlenmek, başka seçenek yok yani. Sayılar çok fazla ve özel eğitimliler. E, bu ülke herhalde dünyada soykırım ve katliam riskleri en yüksek ülke sıralamasında. Yani eğer e, beklenilir, e, olmaz, o kadar da olmaz deme e, gafleti içine düşersek e, sonuçları hepimiz için e, korkunç olacak.